Yandaşı varsa karısını kızını izzetini nesini ciğerini sikeyim lan. Böbreğinizi sikeyim. Sizin öpüp koklamaya kıyamadığınız kız kardeşinizi sikeyim ya. Sizin düğününüzde derneğinizde var ya halay çekenlerin anasını yurdunu sikeyim. Sizin yüzünüze gülen adamın mimiklerini sikeyim lan. Edirne'den Kars'a Fatih Yürek'ten Müslüm Gürses'e her türlü her yer bizim lan. Ha? Dağlar taşlar bizim demişsiniz. O dağdaki taşı alayım da ananın amına vurayım, paramparça yapayım lan. Ananın amına beyzbol sopasını sokayım. Orospu çocuğu fırıncı küreğiyle kafasına vurayım. Ayıltayım bayıltayım yine sikeyim ya. Nerede ne kadar P K K'lı ve yandaşı var. Kes! Ananı sikerim senin. Amına koydum P K K'lı orospu çocuğu. Seni var ya doğuran ananı sikerim. Ananı dölleyen babanı sikerim lan. Nerede ne kadar P K K'lı ve yandaşı varsa size bütün ne kadar değeriniz varsa hepsini toplayayım bir araya da grup seks yapayım. Ananı arabamın alnına arkasına bağlayayım da şehir şehir dolaştırayım da memleket görsün lan. Patika yollara gireyim de amı götü dağılsın. Amına koydum yıkık orospu çocukları. Nerede ne kadar P K K'lı ve yandaşı varsa bere bak beri. Türk bayrağı.